Ümit Yaşar Özkan, edebiyat öğretmeniyim.
Elif Konar Özkan, Üsküdar Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümünde öğretim görevlisiyim.
Harika, heyecanlı ve ileride yapılacaklar için heyecan verici buldum bugünkü buluşmayı. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Ben de Ümit Hoca'ya, eşime katılıyorum. Gerçekten heyecanlı ve isim olarak tanıdığımız arkadaşlarımızla burada yüz yüze tanışmış olmak bizi hem duygulandırdı hem de coşkumuzu arttırdı. Bundan sonra da Kuşluk'ta ve gerek de Tulu'da çocuklar için pek çok güzel çalışmaya vesile olacaktır bu heyecan diye düşünüyorum ben de.
Tulu Kitab'ın gelecek vizyonu zaten çeşitli ve renkli bir kitaplık şu anda oluşmaya başladı. Bu kitaplığın daha da renklenerek, daha da çeşitlenerek ve ben hayatına devam edeceğini ve büyüyeceğini hem temenni ediyorum, biliyorum ve umuyorum.
Yani çok yeni olmasına rağmen, yayın hayatına çok yakın bir zamanda girmesine rağmen edebiyatın pek çok türünde eser verilen bir yayın evi oldu. Bu da geleceği adına ümit var olmamızı sağlıyor. Pek çok yaş grubundaki çocuğa bir hayal arkadaşı olacaktır. Kendi yeteneklerini keşfetme için bir pencere açacaktır ve birikimlerini, düşüncelerini, duygularını besleyecektir diye düşünüyorum.